Hepinize merhaba arkadaşlar. G T A San Andreas bölüm on birden hepinize merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, nasıl bir giriş oldu bu ben de anlamadım. Hemen S'yi geçelim. Yeşil pala. onuncu bölüm arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıydı. Her tarafta polisler, polisler hatta arabanın üstüne falan atlıyorlardı. Çok manyaktı. Eğer izlemek değilseniz arkadaşlar aşağıdaki açıklama kısımlardan izleyebilirsiniz. Hızlıca geçiyoruz. Ne oldu lan, bu dövüşe hazırlanıyor bir an böyle kickbox yapıyor. Aç şu telefonu. Kapat şu telefonu. Yolun alt tarafında Cesar'ın beklediği yere git diyor arkadaşlar. Gidelim, paramız hala yok. Bir ev satın alamadım. Sürekli bu eski harabe evi kullanıyorum. Kayıt altına kayıt almak için bu eve geliyorum ama artık bir ev almamız lazım. Evlerde o kadar da pa ucuz değil arkadaşlar. on bin T L'lik var, yüz bin T L, yirmi beş bin T L, on bin, beş bin T L dolarlık evler var. Hiç de para da vermiyorlar. Sürekli saygınlık veriyorlar. İnşallah şöyle beş bin, on bin yani ödüllü paralar verirler de bizler de evler sahibi oluruz. Ev sahibi oluruz. Yani eve yatırım yapmak istiyorum. Geçen gün, geçen bölüm, geçen gün diyorum arkadaşlar. Geçen bölüm çok para harcadım. Kask yani yelek, silah, ölüp ölüp durduk. Benim suçum değildi. Bilmiyordum orada şey olduğunu, enerji içeceği olduğunu. Enerji içeceği olsa, olduğunu bilseydim ölmezdim o kadar. Evet, Cesaret beklediği yere geldik de ara sokakta arabaya bindi. Ara sokaktaki arabaya bindi. Ara sokaktaki, ara sokaktaki. Vallahi bir bomba mı koydum, mayın mı koydum? Niye biniyorum abi bu arabaya? Bura bura. Pusuya kardeşini öldürmeden önce ulaş. Pusuya Sweet. Ulan Sweet. Ulan Sweet. Ya bu Sweet'in başına da ne geldi arkadaşlar. Vallahi billahi. Daha onuncu bölümde kurtardık. Polis şey, polislere basmış oteli. Yine başına geldi. Nerede acaba? Bakalım bir. Oo, bayağı bir uzak. Bayağı bir uzak. Hem de bayağı bayağı da bayağı bir uzak yani. Yukarıya mı çıkacağım ben acaba? Yukarıya mı çıkacağım ki? Şuradan bir yukarı... A, a, lan şuraya bir E beşe çıkayım şuradan bir saniye. Çekilin kardeşim, bak benim arkadaşımın hayatı tehlikede. Siz burada gelmiş ne yapıyorsunuz? Aa, şuradan çıkacağım. Dur lan lan taksi ulan taksi. Dur. Oğlum Sweet'in Sweet'in canına bakın. Otoparkta mı dedi acaba? Aşağı kat mıydı yukarı kat mıydı lan? Vallahi ben direkt burası zannettim ama. Vallahi Sweet ya bak bölüm tekrarlamak istemiyorum arkadaşlar. Otopark mı? Vallahi otopark. Otopark.
Otopark. Otoparka nasıl ineceğiz? Otoparka benim bir an evvel otoparka inmem lazım. Hızlı bir şekilde Sweet'i kurtarmamız lazım. Vallahi Sweet'i kurtarmam lazım. Şuradan dur. on numara Sweet. Sweet on numara yeri buldum kanka. Geliyorum Sweet'cim. Geliyorum Sweet'cim. Sweet. Abi şuna baksana, tilki gibi her yerden gelmişler lan. Aynen aldım bunu da. Bunu da aldım. Oğlum bir ekip daha geldi. O nasıl sıktı, vallahi öleceğiz ha. Nereden sıkıyor, bana mı sıkıyor? O bir ekip daha geldi. Bir ekip daha geldi. Bir ekip daha geldi de canım yok, canım yok. E diyor of. Vallahi patlat o arabayı. Tamam. Onu da aldık. Evet. Polisler geliyor buraya. Teslim olduk arkadaşlar. Polisler geldi. Polisler yakaladı bizi. Ne oluyor? Vallahi polisler bizi yakaladı. İnfaz edecekler galiba. Burayı izleyelim, merak ettim ben de. Normalde geçiyorum böyle introları, fazla video uzun olmasın diye. Ne dediğini anlamadım. İlk, ilk baştaki polisler arkadaşlar bunlar. Ben öyle hatırlıyorum. Ne diyor? Vallahi geçtim ya. Bekleyemedim. Sabırsızlandım, ne olacak? Buraya da geçtim. Vallahi keşke geçmese miydim ki? Tüh. Heyecanlandım vallahi.
Canımız yok. Şurada bir evimiz var. Şurada bir ammunition var. Vallahi. Selamünaleyküm. Bana bir tane yelek ver. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Alalım. Yelek yeter. Yelek şimdilik yeter. Bir canımızı bir dolduralım bir hızlıcana. Oyunu bir kaydedelim bir. Dur. Dur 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 dur. Selamünaleyküm. Ha şurada şurada daha da boş boş vurma vurma ya da ya da al ya da al. Al al bin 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 bin. Bin hadi bin. Burada daha vurma. Şuradan ben bir canımı yükseltmem gerekiyor. Canımızı şurada bir yükseltelim. Polisler ağzımızı yüzümüzü kırmışlar arkadaşlar. Vallahi. Selamünaleyküm. Ee, aynen küçük porsiyonlardan bir ver. iki liralık ver. Bir daha ver. Bir daha yiyeyim. Bir daha yiyeyim. Tamam, bu son olsun. Yeter bu kadar. Şimdi kusar musar. Tamam. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Arabamız ilk defa. Aha, orada bir şey buldum. Aynen oraya kaydedeceğiz. Tamam. Kaydetmeden önce bir girelim arkadaşlar. Bir bakalım neyi neymiş. Da kaydedelim de öyle girelim. Aynen kaydedelim. Evet, kaydettik arkadaşlar. Girdik. Badlands. Badlands ne demek? Garsonu öldür, kanat getir diyor. Oh şimşek. Çakı yağlar. Kamerayı kullanırken R M B'ye basılı tut. Dur bir saniye, bir geçelim şuradan da. Şu Natiş'ten silah mı alsak ki yoksa yumruk yumruğa öldürebilir miyiz? Takla attı adam. Bilmiyorum adam nerede? Adam yakında. Dağa git ve kendine saklanacak bir yer bul diyor. Adam büyük ihtimal geliyor. Ben bu arabayla daha nasıl çıkacağım ben bu daha. Şuradan bir motoru alayım ya. Bu arabayla biraz işimiz zor arkadaşlar. Şu motoru alayım. Burada bisiklet mi var? Velosiped var. Tamam, şu motoru alayım ben. Dağ motorunu. Hah. Şimdi çık baba ya. Kaydıra kaydıra çıkarık kara. Kaydıra kaydıra. Hızlı bir şekilde dağa çık dedi. Dağa çıkacağım. Buradan direkt yukarıya çıkabilir misin? O kadar motorun gücü var mı? Yoktu da. Neyse. Yukarıya çıkalım bakalım.
Baksana bayağı yükseklik var. Rakım kaç bura? Kaç fit? üç bin beş yüz. Ulan vallahi kayıp düşüyordum ha. E, bu adam nerede ya? Ben şu aradan gidiyorum o zaman. Hii. Vallahi o içeride gebert onu. Dur dur dur, yukarı yukarı. Öldük ya. Bunu nasıl yapabildim? Nasıl? Vallahi nasıl yaptım onu ya? Vallahi inanın. Yani hiç şey, yani dört ayak iki ayak üzerine düşerim diye tahmin etmiştim de. Vallahi öbür tarafa gittik. Ya ne çektim ben ya? Ne çektim ben bu? Aa, motor var, tamam. Bir daha hızlıca. Tamam, Badlands okey. Şu aradan hızlı bir şekilde bir sefer bunu bitireceğiz ya. Bu görevleri niye ben iki, iki kere üç kere oynamak zorunda kalıyorum ben anlamadım ki arkadaşım. Vallahi billahi anlamadım. Tamam. Ha, buraya geçelim aynen. Y'ye bas. Oley şükür. O gün ilerleyen saatlerde diyor ki ana geldik. Bunu öldürdük arkadaşlar. Yok, öldürmemişiz. Abi Sneak kasıyor diyor. Ama silah yok. Silah yok. E yakala ve onu öldür. Ya kardeşim silah yok ya. Bak. Aşağıya yuvarlasak. Yuvarlasak diyorum aşağıya aşağıya. Aynen aynen aynen. Dur kanka. Dur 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 dur. Dur lan. Lan dur lan dur. Ben bunu yuvarlayacağım. Bunu aşağı kafaya taktım. Ben bunu aşağı yuvarlayacağım şimdi. Dur aşağı yuvarlayacaktım. Ben bunu aşağı yuvarlayacağım. Aşağı çap aşağıya. Vallahi aş lan aşağıya git aşağıya.
Oha oha, adam nasıl gitti? Ben de hızlı. Vallahi adam. <laughs> Bin lan. Adam kaçıyor, adam kaçıyor. Aa şu, tamam tamam şimdi. Tamam, fotoğraf çek ve. Tamam. Vallahi adam. <laughs> Adam bir yuvarladım, bir vurdum. Nasıl gitti adam öyle ya? <laughs> Vallahi bayağı iyi vurdum arkadaşlar. Adam şarampolden vallahi iyi yuvarlandı ha. Arabayı düzeltemedi Allah'tan. Düzeltseydi arabayı sıkıntıydı. Kaçacaktı yine, uğraştıracaktı. Aferin sana dedi. Ve böylece haritadaki bütün görevleri bitirdik olduk. Şimdi telefon çalar. Bakalım arkadaşlar. Seksi cazibe, şişmanlık, kas, modülasyon, saygınlık diyor. Paramız böyle. Şu telefona bakalım. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Soru işareti çıktı. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Diğer G T A San Andreas bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.